Gülseren Hanım neden böyle davranıyorlar Kemal Bey ve eşi?
Şimdi Seda Hanımcığım bu ne zamandan beri evine gitmiyor. Ben olsam ben de açmam kapıyı. Sokmam yani.
Ben babamın evinden geldim buraya.
Evladım olarak kabul etmem. Etmem. Aklına gelince çocuklar, kocayı affedersin bulduğu zaman bir tarafa, baba bakıyor, ana bakıyor nasıl olsa.
Ha.
Aklına geldi mi çocukları oluyor.
Alakası yok.
Gelmediği zaman kendi aleminde geziyor.
Benim elimde kanıtlarım var Seda Hanım, resimlerim var. Bebekliğinden bu zamana
Yılmaz kafanı
Ama diyor ki hiç,
kadar nasıl ilgilendiğimi,
kullan oğlum. Bundan
Gülseren Hanım diyor ki,
videolar var.
sana karı olmaz.
Senden çok güzel olmuş. Sen evlatlarına baktın mı?
Sen benim gibi olsaydın demek ki piyasaya düşerdin, piyasaya.
Sen kocana baktın mı? Tamam, bir de seni görelim bakalım sen nasıl annesin?
Buyursun Seda Hanımlar gelsin, ekibi geldi evime.
Ben bakamayacak olsam doğurmazdım. Ben
Terbiyesizlik yapma.
güzel konuşun.
bakamayacak olsam çocukları arayıp sormazdım.
Ana demek doğurmak değil, kedi köpek de doğuruyor ama yavrusunu taşıyor böyle.
Ben çocuklarımı almak istiyorum, tamam mı? Ben anne, öbür anneler gibi değilim.
He, ne alacaksın? Dansözlük yaparak mı alacaksın, oynayarak mı?
Ben annemler gibi değilim.
Burada kendini ispatladın.
Ben arıyorum, çocukların peşine düşüyorum. Bunu hiç hiç yapmayan, aramayan insanlar var.
He, çok düşüyor, görüyoruz. Bak beni sinirlendirme, ben şeker hastasıyım.
He. Şeker
Suyunuz, Tuğba
Otur oturduğun yere.
hastasıysan burada ne işin var?
bir saniye dur tatlım.
Yalan konuşuyorsun.
Gülseren Hanım suyunuzu için.
Tabii yalan konuşuyorum ben.
Bak orada her şey.
Sen doğrususun.
Kanıtlarım var.
Suyunuzu için Gülseren Hanım, sakin olun. Tuğba,
Efendim Seda Hanım.
babandan önce annen öfkeli yavrum sana. Bak kapıyı açtı.
Ya hep böyle bebekliğinden beri benden çocuklarımı aldılar, kaçırdılar. Ben hep ilgilendim. Aydoğan abi, İlayda'ya nasıl baktığımın resimlerini, videolarını attım çocuklarımla nasıl ilgilenim. Ben çocuğumla çocuk oluyorum.
Hayır annen, bak şimdi babana kızıyorsun ya.
Evet.
Bak kapıyı annen açıyor.
Ben annemle babama kızıyorum, ayrımcılık yapmıyorum. Benim anlamadığım şu ne biliyor musun Seda Hanım?
Annen çok öfkeli.
Benim ablamı terk etti annem, tamam mı? Benim ablam evlendi. Eniştemle ikisi üniversite mezunu. Benim ablamın da iki tane kızı var.
Hı.
Benim ablam hala okumak istiyor. Birazcık durumları sıkıştı onların da. Çalışmak istiyor ablam. Ama ben ablamın çocuklarına yani bırakacak yer yok. Ablam bu yüzden okuyamıyor. Hani üniversiteyi bitirdi, daha okuyacak.
Ha, ha.
Bu yüzden çalışamıyor. Benim ablamın ki hani torun değil mi? Neden benim üstüme, benim çocuklarım üstüne bu kadar düşüyorlar da benim ablamı hiçbir şekilde üstüne düşülmedi.
Ha, onunla baksınlar.
Benim annem babam bakmadı ki ablama. Anneannem büyüttü, baktı. Onun torunlarına niye bakmıyorlar, ilgilenmiyorlar?
Şu o kapının şimdi orada kapının önünde duruyorsun ya sen.
Ablamı dışlıyorlar torunlarıyla. Evet.
Yeşil sweatshirtlü giren çocuk oğlun mu senin?
Oğlum
Oğlu, büyük oğlu.
Bir dakika.
benim, büyük oğlum.
Hiç bakmadı senin yüzüne.
Babamdan korkuyorlar.
Yok daha bak şimdi bak.
Ben zorlamadım farkındaysan, ben de korkuyorum babamdan.
Ha insan şöyle bir döner. İnsan şöyle bir döner bakar ya. Ne kadar korkarsa korksun. Bak şimdi çocuk geliyor oradan. Bak geliyor.
Kapıyı açtı, zil takılı kaldı da.
Bak.
Evet. Bak babam nasıl şey yapıyor farkındaysa.
Ben bu sebepten bırakmak istemiyorum. Beyinlerini yıkıyorlar, benden soğutuyorlar. Benim çocuğumun haline bak. Bu şekilde olduğu için güvenemiyorum.
Ama Gülseren Hanım diyor ki çocuklara sen annelik yapamadığın için hep her şeylerini
Nereden biliyor ama Seda Hanım, nerede görmüş?
anneanneleri ve dedeleri yaptığı için diyor.
Bu şekilde mi?
Tuğba nereden biliyorum deme.
Bu şekilde mi yapıyorlar Seda Hanım?
Tuğba yalan konuşma. Elini vicdanına koy bak.
Ben kanıtlarımla konuşuyorum.
Ortalıkta neler oluyor, elini vicdanına koy.
Tamam, kanıtlarım varsa yayınlarsın. Ben de göreyim bakayım.
Neyi? Neyi yayınlayacak?
Hadi kanıtlarını yayınla.
Ne?
Ben bakmıyormuşum yani, nerede kanıtların, deliller?
Evet bakmıyorsun. Ben canlı şahitim, eve geldim, elimde telefonum.
Ben Aydoğan abiyle İlayda'ya nasıl çocuğumu...
Çocuklar anneanne kucağına geliyorlar, çocuklarını ittiriyorsun.
Tuğba bir saniye dinleyelim. Dinleyelim.
Çocuklarını ittiriyorsun. Ben de orada canlı şahidim.
Tabii tabii, he he ondan.
Şey mi Gülseren Hanım,
Hep bu doğrucu.
Ya.
Kemal Bey dedi ki buraya da dedi gelse elinde telefon kedileriyle yatıyor.
Evet aynısı.
Kedi...
Evet Seda Hanımcığım.
He he.
Aynısı.
Benim hayvanlarım olabilir.
Ne?
Hayvanlarımla çocuklarıma.
Tabii ki herkes.
Hayvanımı buraya koyuyorum, çocuğumu buraya. Benim yeni doğan çocuğumun yanında da kedi vardı. Beşiğinde yatıyordu.
Ya olabilir tabii canım.
Benim mesela çocuklarımla, kedilerimle böyle yattığımın fotoğrafını da Aydoğan abi, İlayda'ya attım zaten. Ben bunu yalanlamıyorum ki. Ben kedimi bir tarafa koyuyorum, çocuğumu bir tarafına koyuyorum.
Hayır, annen dedi ki kedileriyle yatıyor, çocuklarının yanına almıyor dedi.
Ben onun fotoğrafını da attım. Ben kanıtlı bir şekilde televizyona çıktım Seda Hanım. Kanıtlı bir şekilde sunuyorum hepinizin karşısına.
Annen seni niye böyle suçluyor peki yavrum?
Benim annem babam öyle anne baba olmaz, öyle anneanne dede olmaz. Ben sadece benim tek istediğim geçici süreliğine benim annem de babam da kalsın.
Ay Allah bana iki kız evladı vermemiş.
Ben evimi tutana kadar, evimi dayayıp döşeyene kadar. Ondan sonra nikahımı burada yapacağım.
Baban da öyle diyor zaten.
Evlendikten sonra torunlarımı gideceğiz polis eşliğinde alıp yeni evi tuttuğum eve getireceğim.
Yılmaz biraz önce Gülseren Hanım dedi ki Yılmaz'ı yakma dedi. Bunlar senin kafana takılıyor mu?
E şimdi Seda abla ilk başta şöyle söyleyeyim. Bir anne baba böyle yaptıysa yani nasıl diyeyim? Ağaç ufak gene yetişir. Ha benim annem de aynıydı.
Evet.
Gitti. Hani Allah'a şükür yine başımızda. Ama bunun ailesi böyle nasıl yapıyor hiç anlamış değilim.
Ama şimdi senin annen de Seher Hanım da izliyor ve Gülseren Hanım'ın söylediklerinden sonra Seher Hanım'ın kafası iyice karışmıştır.
Evet. E şimdi
Yılmaz bir dakika ablacığım. Annen sana ne dedi burada? Ben de devamlı izliyorum sizi Seda Hanım.
Eksik olmayın
evet abla.
Ne dedi? Bundan sana karı olmaz.
Evet.
Alırsan hakkımı helal etmiyorum dedi mi demedi mi?
Dedi.
dedi.
O zaman orada bitireceksin işi.
Ya bırakın Allah aşkına abla.
Ne demek bırakın ya? Ana bulunur oğlum. Baba bulunmaz, ana bulunmaz ama karı her yerde karı var.
Evet.
Öyle de demeyelim tabii.
Gitti mi arkandan çok ağlarsın.
Tabii öyle demeyelim, öyle de demeyelim. O zaman hiç kimse evlenmez. Öyle demeyelim de Yılmaz ona destek veriyor.
Ben 42 yaşında oğlumu kaybettim Seda Hanım.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Yani böyle olacağını hiç düşünmedim yani Seda abla.
Allah sabır versin.
Aynı böyle bu mevzular yüzünden.
Ya
Aynı böyle bu mevzular yüzünden.
Şadıman, aha senin gibi Şadıman. Şadıman duyuyor musun bebeğim? Diyor ki aynı böyle mevzular senin gibi. Benim Şadıman'ım da öyle.
Şadımancığım seninle tanışmak isterim. Seninle tanışmak istiyorum ben.
Bu mevzular yüzünden diyor benzer senin oğlun da Allah rahmet eylesin. Hani böyle birini sevdi de üzüntüden kaybettin ya çocuğunu. Gülseren Hanım da diyor ki Şadıman Hanım bu yüzden tanımak istiyorum. Böyle mevzular yüzünden evladımdan oldum diyor.
Çok üzüldüm. Allah sabır versin hepimize.
Amin.
Gerçekten Seda Hanım, evlat demek başka bir şey.
Amin.
Yani ben anlam veremiyorum. Şeyi de sizinle tanışacağım, görüşeceğim. Çok üzgünüm. Ama kızım şurada baban çocuk yanından geçiyor. Ben olsam tutar çeker sarılırım çocuğuma. Sen soğuk bir kadınsın.
Yani babam hani sert bakıştı. Babamdan çekiniyorum, korkuyorum abla.
Anneciğim niye babandan çekiniyorsun? Olmaz öyle.
Çünkü benim babam beni çok darpladı. Benim darp raporlarım var. Onları da çıkartıp getirebilirim, sunabilirim seyircilere karşı.
Yavrum sende de var biraz. Ben çocuklarımı öyle çeker sahiplenirim ki.
Ya ben dedim ki çocuğu ver, bak Umut uyuyor, getirdi çocuğumu ver dedim, kucağıma öpeyim bir kere, hani uyuyor ya, öpeyim gene anneme vereyim.
Ha.
Ben babamdan şunu bekledim, annemden babamdan, hani bize hoş geldiniz, hani içeri mesela çeker buyurun oturma, ondan sonra bir konuşalım bu şeyi çözelim.
Der mi adama neler söyledin? Sokar mı seni eve?
Hani ben kurtulayım, siz kurtulun, bir çözüm yolu bulalım. O sırada da annem bir çay yapardı, çay içerdik. İyisini kötüsünü de yanlışını doğrusunu şey yapardık.
Ama sen öyle davranmadın ki annene babana Tuğba. Şimdi sen annen baban bağlandığında babana çok büyük ithamlarda bulundun. Çok.
Onlar bana itham ediyor. Ben de gerçeklerini söylüyorum. Kanıtlı şekilde ben sunarım ben.
Ama o zaman eve sokar mı seni adamcağız?
Yalan konuşmuyorum ki.
Sokmaz. Annen de sokmaz be yavrum.
Çocuğu ver dedim, hani azıcık seveyim. Annem de uyuyor dedi çocuk dedi. Gösterdiler, kapıyı kapattılar.
Hayır bak şimdi Şadıman'ın dediği gibi senin oğlun yanından geçiyor. Ben olsam yakalarım.
Evet.
Babam vuracak. Vursun bir tane daha vursun çocuğum için bir tane daha yerim ya. Ya ama ben onu o arada...
Zaten amcam için dayak yedim. Çocuğum için de dayak yerim. Sıkıntı yok Seda Hanım.
Bak şurada öyle duruyorsun çocuk yanından.
Çocuk yüzüne dahi bakmıyor Seda Hanım. Çocuk yüzüne bakmıyor.
Ama doğrusu bu değil.
Dediği gibi Şadıman Hanım'ın.
Ben Aydoğan abi, İlayda ablaya attım.
Şöyle bir çeviririm onu, gel bakayım deden kimmiş. Annem benim.
Resimleri, videoları attım.
Derim ya.
Doğrusu bu değil. Rol bu anne. Çok güzel Oscar'lık rol yani.
Hayır hayır hayır. Biz Tuğba'cığım şu anı konuşuyoruz.
Tamam sakin.
Çocuk senin yanından geçiyor. Sen diyorsun ki senin lafına göre söyledim biraz önceki sözü de yanlış anlamayın.
Evet.
Dedim ya hani bir tane daha vursun ne yapayım.
Ben de istiyorum sarılmak.
Şimdi sen bir dakika dur.
Sakin bir dakika.
Dur yavrum bir dinle ama dinlemeden konuşuyorsun ya.
Hı hı.
Sen bizim ne konuştuğumuzu bilmeden cevap veriyorsun. Şimdi o çocuk oradan geçiyor. Sen diyorsun ya benim Seda abla daha önce darp raporlarım var.
Tamam, darp raporumda olsa,
Onları da sunmak istiyorum buraya.
Sakin.
darp raporumda olsa bir kere daha yerim o darbeyi ama o anda ona bir sarılırım. Yani benim annemin öyle bir lafı vardı. Tamam bir kere daha vursun ama ben onu yapayım. Yani sarılayım.
İşte o benden çekindi, ben çekindim babamdan.
Yok sen hiç bakmıyorsun, ver şurayı.
Benim oğlanım da çekiniyor.
Hayır hiç böyle yanından geçiyor çocuk. Böyle babanla uğraşıyorsun orada. Baban da görüyor bunu, kızıyor sana. Bak annem baban, bak Gülseren Hanım'ın niye gelsin böyle çıkışta bulunsun sana? Bak şimdi çocuk bak. Sen de böyle duruyorsun.
Annem babamı savunmak için, hani doğruları saptırmak için, hani şimdi ben hatasız demiyorum.
Bir şeyi merak ediyorum.
Onlarda da hata var, bende de hata var. Bunu kabul ediyorum.
Annem baban çocuklarına şiddet uyguluyor mu?
Hayır.
Onu çocuklarıma sorarsanız sevinirim.
Hayır, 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 hayır.
Onu çocuklarım cevap verir.
Bohça gibi yanında taşıyor babası çocuklarını.
Onu çocuklarımla konuşursanız o daha iyi
Bohça, sanki bir bohçayı alırsa eline öyle taşıyor her yere.
Ama bak Gülseren Hanım diyor ki asla
söyler.
Hayır, her yere götürüyor çocukları.
diyor.
Götürebilir ama şiddet konusuna gelince hani şimdi ben de bana karşı şiddet uygulayan
Hayır, şiddet yok babamda, inkar şey yapma.
Hayır bunu niye sordum?
torunlarına da uygular.
Bir dakika. Neden sordum biliyor musun?
Hı hı.
Acaba senin hani o kadar çekimser kalman çocukları dövmesinler diye mi?
Yok hani bana saldırıyorlar Seda Hanım.
O zaman çocuklara şiddet uygulamıyor.
Onu çocuğuma sorarsanız o size gerçeği gerçeği söylerler.
Sen sordun mu? Sen hiçbir anne olarak sordun mu yavrum?
Ya haberim var, her şeyden haberim var ama bu konuda susmak zorundayım. Neden dersen, çünkü ben konuşursam devlet benden de alacak çocuğu, annem babamdan da alır çocuğu. O yüzden susmak zorundayım.
He. Peki Kemal Bey telefonda, Tuğba'nın babası Kemal Bey telefonda. Kemal Bey.
İyi günler.
İyi günler Kemal Bey. Tuğba kapınıza kadar geldi. Eve giremedi. Neden bu kadar öfkelisiniz? Gülseren Hanım size hak veriyor ama bir de sizden duymak istiyorum ben. Eve girebilirdi.
Tamam. Önce Gülseren ablama çok teşekkür ederim. Şimdi bakın bu soruyu yazarken çok yanlış yazıldı. Şimdi daha önceden kameraman Sinan olsun, İlayda olsun telefon ediyorlardı, abi evde misin, röportaj yapacağız. Ben her zaman bunu açtım. O akşam ben uyuyorum, çocuklar uyuyor. Böyle hani bir paparazzi gibi bir haber yapmanızı kınıyorum. Ben Erdoğan Bey'e de söyledim, bunu yayınlamayın. Ama gene yayınladınız. Benim iznim olmadan nasıl yayın yaparsınız? Bu efendi gibi telefon edip de gelsinler de ondan sonra abi böyle böyle çocukları görecek bir röportaj yapacağız. Ben
Tekrar bağlayacaklar. Peki tekrar bağlayacaklar Kemal Bey size maalesef telefon bağlantılarında bunları yaşıyoruz. Tuğba ondan mı çekindin acaba? Onun için aklıma geldi bu.
Ya babamdan annemden her şey beklenir. Çünkü neden diye sorarsan ben bunu da kanıtlayayım.
Ay hala babayı ben niye suçluyor ya?
Hani benim çevremde, evet çevrem çok geniş.
Ha.
Geniş ailede kız arkadaşlarım vardı, bekardım. Erkek arkadaşlarım vardı, hani bekarım yani. Hani bir bayanın kız arkadaşı da olur, erkek arkadaşı da olur. Ya sonuçta iş yerinde mesela çalışıyorsun, senin kız arkadaşın da olur, erkek arkadaşın da olur.
Olabilir, evet.
Bu normal.
Evet. Evet.
İş gereği şehir şehir gezebilirsin. Ne bileyim mesela okul arkadaşın mesela başka şehirdedir. Kız arkadaşın, erkek arkadaşın gidebilirsin, gezebilirsin.
Hı.
Bunda ne var yani anormallik? Doğal, insanın her doğal hakkı yani.
Peki reklamlardan sonra buradayız.
Onlar insan edinmiyor diye ben mi insan edinmeyeyim?